Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynuyoruz. Çok hızlı konuştum ya. Çok hızlı konuşuyorum. Arkadaşlar. Kank seni bulacağım en sonunda. O seni dayak yedireceğim sana kank. Geliyorum. Kank geleceğim sana. Elinde sonunda geleceğim kank. Göreceksin. Cesetin yerde öleceksin, cesetin yerde duracak. Hiç karışmayacağım. Cesetine, cesetine. Ben öldürdüm de öldürdüm. Öldürdüm. Ben de seni şimdi öldüreceğim. Ateş adamla geldim geçtim. Arkadaşlar, ne yapacağımı bilmiyorum ama kankı öldüreceğim. Cesetini yerlerde süründüreceğim. Onun cesetini. O benim arkadaşlarımı <clears throat> öldürdü. Öldürmek zorunda kaldım. Kaldım. Şimdi ben onun arkadaşlarını teker teker öldüreceğim. Gidelim. Gidelim. Bu bizim arkadaşımız gibi arkadaşlar. Sadece cadı. <laughs> Kazandım arkadaşlar. <clears throat> Bütün adamsız. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar. La. Arkadaşlar. Neler oluyor? Şunları sil ya. Sen gel. Sen de kalsın. Tamam. Neler oldu? Hiç anlamadım. <laughs> Büyük kristal benim için ne geldi? Allah. Ben, ben özele geleceğim. Özelde şu kristali alma olacağım. Göreceğiz. Buna bak. Beş kredi yedir. Kredi aldım ya. Kristal açmak için. Hı. Şimdi geliyorum. Şimdi şunları alalım. yirmi sekiz diyor. Yükselt. Devam. Evet, kırmızı aldım. Şu bayağı <clears throat> yükseltem. Neler istiyor ben de onu. Şundan istiyor ben de. Ol. Hepsini. Olsana. <clears throat> Hmm. Hmm. Oynayacakları güç, güç, güçlendireceğim. Güçsüz kalmasın ya. Tabeldekilerimi yükselteceğim arkadaş. Hmm, başka kimle oynadım?
Heh. Şöyle. Neyse. Yaşam ateş adamı. Alev adam doğrusu adı. Bölücü. Demir yumruğu. <laughs> Yükseldi mi? Klas, klapsızım. Klapsız gibi. Bir geçiyor. İki seviye. İki. Kendi bana <laughs> üç yıldız yaptım ya. Burada açma durumdayım. Galiba. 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 Arkadaşlar, bu çok komik. <coughs> Bak. Devama basıyorum. Wolverine'e karşı çok güzel bir anlaştırma. Aa, lüt, rütbede yok. Aa, aa, kademe değil. Sınıflandırma. Şurada. Dur. Güçlülerim. Güçlendirdim bunu. Demir yumruğu alıyorum. Hmm. Bir dakika. Demir yumruğu güçlendirmedim. Acaba. Yo arkadaşlar. Takımı düzenle. Şunu alacağım.
Emin ol, olmam gerekiyor. O yüzden ateş, alev, bu, bu, bu. Arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Son diğer videoda görüşmek üzere. Bye.